Sevgili öğrenciler, Gaziantep İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak okuldan uzakta, evlerinizde, ailenizle geçirdiğiniz bu süreci daha eğlenceli hale getirmek için evlerinizde bulunan basit malzemelerle sizler için bazı fen deneyleri hazırladık. Şimdi sizlerle beraber evde oyun hamuru nasıl yapılır onu öğreneceğiz. 3 tane ayrı kabımız var. Her birisine birer bardak su ekliyoruz. Şöyle. Sularımızı ekledikten sonra bir miktar gıda boyası, şu şekilde ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Gıda boyalarımızın üzerine bir miktar sıvı yağ döküyoruz. Şu şekilde birer kaşık yeterli olacaktır. Şimdi de unlarımızı ekleyelim. Bir bardak unu döküyoruz. Üzerine bir miktar tuz döküp karıştırma işlemine geçiyoruz. Hamurumuzu karıştırmaya başlayalım. Oyun hamurlarımız hazır. İyi eğlenceler.